15 Temmuz 2016 işgal girişimi Türkiye için milat oldu. Bölgemizde haritalar yeniden çizilirken çevremiz ateş çemberiydi. 15 Temmuz büyük bir kırılma noktası ve siyasi şoktu. İşgal girişiminden bu yana yaşananlar 16 Nisan'ın niçin önemli olduğunu net şekilde ortaya koyuyor. O kanlı geceden sonra 24 Ağustos'ta Türkiye Fırat Kalkanı Harekatı'yla Suriye'ye girdi. Kasım 2016'da MHP Genel Başkanı'nın sürpriz çıkışıyla anayasa değişikliğini içeren Cumhurbaşkanlığı sistemi, CHP'lilerin saldırıları ve tehditlerine rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Ancak dış dünya bu kararı içine sindiremedi. Avrupa Parlamentosu'ndan Türkiye ile müzakereleri durdurun kararı geldi. Türkiye adına bu başlı başına tam bir dış şoktu.
Assad choked out the lives.
ABD'deki başkanlık seçiminin sürpriz etkisi ve küresel piyasalarda yarattığı dalgalanma, bu dalgaların Türkiye kıyılarına sert biçimde çarpması, tüm bunlar yetmezmiş gibi kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'yi sarsmaya dönük not indirim kararları. Batı, Türkiye'yi gözüne kestirmişti. Referandum olmamalıydı. Ekonomik tetikçilik devreye sokuldu. Türlü oyunlarla kur fiyatlarıyla oynandı, dolar bir anda fırladı. Türkiye kelimenin tam anlamıyla ekonomik bir şok yaşıyordu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Avrupa Birliği Türkiye'deki referandum sürecine pervasızca somut biçimde müdahil oldu. AB ülkelerinde hayır cephesi tahkim edilirken halk oylaması konusunda evetçi cephenin Türk vatandaşları bilgilendirmesi engellendi. Türk bakanları ve diplomatlara uluslararası hukukun ve teamülün dışında yaptırımlar uygulandı. Atları itleriyle adeta yeni bir Haçlı seferi başlatıldı. Ankara bu kez diplomatik şokla sarsılmıştı. Fırat Kalkan Harekatı sırasında koalisyon güçleri Musul ve Rakka operasyonlarını engelledi. DAEŞ'li teröristlere adeta el baba gidin diye yol verildi. Ümmetin kalesi bu kez askeri şokla karşılaştı. Ancak sarsılmadı. Siyasi şok, dış şok, kur şoku, diplomatik şok, askeri şok. Literatürde adeta şoke eden türler bir bir tüketildi. Ancak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, AK Parti ve MHP üstelik CHP'nin türlü kumpaslarına rağmen ayakta kalmasını bildi. Bütün bu şoklara terör örgütlerinin yabancı istihbarat kuruluşlarının taşeronu olarak yaptığı kanlı eylemleri, bilhassa FETÖ'nün lobisinin ihanet faaliyetlerini de eklemek gerekiyor.
Son 9 ayda şok üstüne şok yiyen, her şeye rağmen direncini koruyan Türkiye'nin 16 Nisan'a çok özel anlam yüklediği çok açık. 16 Nisan hem bekanın hem vefanın hem de gelecek hayalinin kritik eşiği.
Ülkemizin ve milletimizin istikbali için.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu son derece dikkatli ve basiretli hareket etti. Siyasetin çarpıtılmış algı üzerinden şekillendirilmesine geçit vermediler. Hükümetin olası bir ekonomik krize karşı aldığı tedbirler işveren, sanayici ve vatandaşı olumsuz durumlara karşı korudu. 16 Nisan, Türkiye için sistem değişikliğinin habercisi olduğu kadar bu sistemin kayıtsız şartsız millet lehine işlemesinin de teminatı olacak.